O gün kedim için hastaneye gidiyordum aslında, hayvan hastanesine. Daha sonrasında oradan çıktıktan sonra aslında giriş yönünden çıksaydım herhangi bir sorun olmayacaktı. Fakat navigasyon bana sola dönün deyince ben ilk önce sola döndüm. Sonra hastane içinde kayboldum. Sonra bana navigasyon sağa dönün dedi. Yani o garaj kısmı varmış aslında orada. Oradan çıkarken beyaz bir araç da önümde gidiyordu. O da sağa dönünce ben de onunla birlikte sağa döndüm. Sonra hala hastanede zannediyorum kendimi. Sonra baktım ki arkamda metrobüs var. O an anladım ben metrobüs yoluna girdiğimi. Fakat benim hızım en fazla 68-70 görüyor. Arkamdaki metrobüse yol vermek için diğer şeride geçtim bu sefer. Ama o hız sınırını korudu. Allah'tan ki korudu ki hemen önüme bir metrobüs çıktı o sırada. Ben hemen kendi şeridime geçtim. Sonra diyorum ki yani illa bir sapak vardır. Navigasyon beni buraya yönlendirdiğine göre. Baktım hani en güvenli yol düz bir şekilde gitmek. Çünkü arkamdaki metrobüs en azından beni fark ediyor ve ona göre hızını koruyor. Bir anda durup dönmek daha tehlikeli geldi bana ve o geçtiğim yolda üst geçit kısmında mesela bir metrobüsle karşılaşmamamla şans meselesi açıkçası. O yüzden düz gitmek istedim. Hani belki dedim bir durak falan olursa dedim orada dururum. Zaten durağı görünce hemen rahatladım, böyle bir içim rahatladı. Güvenlik beni durdurdu, hemen güvenli bölgeye çekti. Sağ olsun İstanbul Belediye çalışanları da çok yardımcı oldular. Orada beni çok sakinleştirdiler. Zaten güvenli olan güvenliklerin olduğu bölgeye gittik. Ondan sonra ben kendi yoluma bu şekilde devam ettim.
Sen neredeydin bu ablam gelirken?
Biz buradaydık. Ablam nerede yaşıyor? Bir baksın, cevap versin bakayım.
<laughs> Sen hiçbir şey...
Sen arkana, sen hiç ya işte bak.
Gel bakayım, gel tamam.